Merhaba uşaklar, ben Ali Laz Oyun Oynan. Yine oyun oynayacaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber bir bilgiyi paylaşmak isterim uşaklar. Geçenlerde bir arkadaşımla beraber, gerçek hayattan bir arkadaşımla beraber, köy binası dokuz bir arkadaşım. Tabii ben köy binası dokuzda sürekli Titan Lig'e çıkmaya çalıştığımdan dolayı doğru dürüst ganimet arama çalışmaları yapmadığımdan dolayı bilmiyorum yani. Konuşurken dedi ki Ali dedi, geçen indim yedi yüz kupaya falan filan dedi. yedi yüz kupada inanılmaz ganimet var. Bir in bir bak falan filan dedi. Dedim abi ben inanmam falan filan, ne yapacağız, nasıl ganimetler çıkay falan dedi. Dedim. Dedi ki ölü köyler çıkay yani, hani kenarlarda falan filan, çıkarıcılarda, depolarda değil. Çıkarıcılarda olan şey köyler çıkay falan filan. Doğru dürüst kimselerin girmediği hesaplar e, kupaları düşüyor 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 orada kalıyor yani, oralarda bekliyor yani. Adam mesela iki ay sonra giriyor veya bir, ay, bir hafta sonra giriyor veya e, saatler sonra giriyor. Sürekli e, online bir giriş yok yani. Sürekli online olanlar zaten altın ligde, ne bileyim gümüş ligde veya kristal ligde falan filan. Bunlar böyle bronz üçte, şimdi bak görüyorsunuz bronz üçte takılıyorlar falan filan dedim. Ya dedim, pardon gümüş üçte. Gümüş üç oluyor değil mi bu? Aynen gümüş üçte. Takılıyor falan filan dedi. yedi yüz yirmi bir kupadayız. Azıcık daha düşsek bronza düşecek. Bronz bire. Ama şu anda gümüş üçteyiz. Ya dedim bir deneyeyim ben bunu falan filan dedim. Bir denemem lazım yani. Bu benim arkadaşlara bir faydam dokunsun falan filan. Bir deneyelim uşaklar. Bugün denemek için buradayız. Şimdi uşaklar öncelikle köy binası dokuzda ben şey yapamayacağım ama aldığım bilgilere göre ben birkaç arkadaşıma denettirdim. Köy binası on, köy binası on bir, köy binası dokuz, sekiz, yedi, altı hiç fark etmiyor. Ölü köyler bulabilirsiniz. Yani gerçekten düşmekte fayda var. Ha, düşünce kalabilir misin orada? Yani köy binan yüksekse kalamayasın. Çünkü her, her gelen e, sana kupa veriyor. Yani istemeden de olsa yani gücü yetmiyor sana saldırmaya. E, yıldız alamadığından dolayı sana kupa veriyor. Bir gecede mesela o köy binası dokuz arkadaşım bir gecede ne oldu? Köy binası yani beş yüz kupa birden artmış. beş yüz kupa. Yani çok da öyle ağam şahım bir köy binası dokuz değil ama karşısındaki rakipler çok kötü. Köy binası altılar, beşler, yediler falan filan saldırıyor. Alamaylar yani yıldızı. Adam artmış beş yüz kupa falan filan artmış yani. Neredeyse bin iki yüz bin üç yüze falan filan <laughs> geldim dedi. Yani kalamayasın orada yani. Kaldığın zaman saatlerini vereceksin. Güzel bir ganimet çıkaracaksın. Veya ne bileyim uğraşacaksın yani. Ben bayağı bir şey yaptım. E, barbar attım. E, her girdiğim köye düştüm buraya. Bu köyle burada kalabilirim yani. Gelişmemiş bir köy binası yeri görüyorsunuz yani. Ağaçlar ta köyün dibine kadar geldi. Yani yakında buralar bu ağaçların arasından kurtlar çıkıp köye saldıracak. Öyle bir köy yani. İnanılmaz derecede bakımsız. Neyse. Şimdi uşaklar sizin gözünüzün önünde Sizin gözünüzün önünde e, saldırılarımı yapmaya başlayacağım az sonra. Öncelikle bir askerlerim hazır olsun. Sonra videoya döneceğim. Evet uşaklar, askerlerim hazır. Hangi askerleri kullanıyorum ben? Öncelikle ona bakalım. E, on altı tane dev kullanıyorum. E, gördüğünüz gibi otuz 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 civarı okçu, büyücü, e, okçu, e, barbar, goblin, bir de duvar kırıcı. Gördüğünüz gibi üç tane de şey <clears throat> iyileştirme aldım. Öncelikle bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Beraber bakacağız. Aha. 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 İyi değil mi uşaklar? Allah aşkına iyi değil mi? Ha bu iyi değil mi yani? Ben, ben bir köy binası altıydım, yediye yeni geçtim. İyi. Çok da kolay bir köydü. Bakalım daha devam edeceğiz. Bakalım neler çıkacak. Bazen kötü çıkay da. Evet. Yani bundan iyi bir cacık olmaz. Oo abi bu ne, bu ne? Abi duvarsız serisi yapmış adam ya. Ganimete bak. Allah aşkına bir tane topu var. Ya diyelim size var buralarda ya. Gelin düşün, gözünüzü seveyim. Ha bunu alayım ben çıkayım ya. Neyle alayım? Neyle alayım abi? Ay neyle alacağım şaşırdım ya. Çok iyi ya. Goblinlerle alayım da bir daha devi atayım içeriye doğru gitsin ha topa kadar. <coughs> Fazla harcamayayım şeyimi, ganimetimi falan. Ha topu öldürürken ha bu goblinler falan alsın kenarı, sağını solunu süpürsün abi. Ganimeti alsın ya. Mis gibi iş vallahi ya. Gördünüz mü uşaklar? Bak çıka işte yedi yüz kupa ya, mis gibi kupa ya. Düşün uşaklar, düşün. Ganimet toplayın sonra tekrar düşün anasını satayım. Hiç önemli değil ya. Yapın uşaklar. Hemen ganimeti alalım da çıkalım. Fazla bekletmeyelim sizi. <laughs> Ya çok şey bir rezil bir köy. Aa. Devler öl devler öldürememiş. Allah sizin iyiliğinizi versin devler ya. Tüm goblinleri temizledi ha şey. Bir tane daha dev alsaydım çok iyi olacak. İki tane dev bitirir falan filan diye atmadım. Neyse. E bütün askerleri de burada kullanmak istemiyorum. Takdir edersiniz ki biraz şey yapalım da izleyin yani. Niye de bağırıyorsam, niye de kızaysam siz artık. Hadi be kardeşim, hadi be kardeşim. Ne çok uzattın ya. Hadi kardeş. Hadi kardeş, uzatmanın bir anlamı yok. Tamam aldınız çıktınız. Vay kara iksir de var. İyiymiş. Alardık kırk üç binde. Alardık kırk üç binde devam edelim biz arkadaşlarla. Uşaklar bizi bekliyor ya. Tamam ya çık. Süper ganimet. Süper uşaklar. Daha ne olsun ya. İnanılmaz. Devam edelim dur. Bakayım ne var. Dur bir saniye. Aa çok güzel. Askerler inanılmaz güzel geldi. Büyüleri kullanmamışız. Ee, iki, iki, e... Tamam ya ben bu askerlerle idare ederim ya. Gel. Bir daha bakalım.
Çok güzel ganimet bak. Ha bu köy binası altı. Ha bu girsem alırım ha burayı. Fuller çıkarım. Bütün ganimeti alırım. Daha ne olsun, mis gibi köy. Köy binası yedi uşaklar, ha bunlar çıkar. Dikkat edin. Köy binası dokuz olsan ona göre ganimetler çıkacak. Köy binası on olsan ona göre ganimetler çıkacak. Ölü köyler yani şeyler çıkar yani. Buna dikkat edin. Ben Laz oyun oynay hesabım var ya, duvarsız. Onunla saldırırken de şey yaparım. yedi yüz kupada savaşırım yani. Ha şimdi biraz beklemek lazım. Öyle her zaman çıkmaz zaten. Yani ganimet aranan bir şey. Aramak lazım ganimeti. Beraber ganimet arayırız ha şimdi. Evet güzel yani, kolay bir köyde ha uşaklar. Köy binası yedi ama doğru dürüst bir şeysi yok. Ha buradan savunmasız biraz. Ha buradan alınır yani. Gerçi fazla da ganimeti yok. Buranın da yok. Az sonra uşaklar çıkış yapmayın sakın videodan. Az sonra bu arada videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin bak uşaklar lütfen. Ee, az sonra e, köy binası sekiz ile arayacağım burada. Bak köy binası altı ile şey yedi ile aradım. altıdan yediye geçmiş. Şimdi yediden sekize yeni geçmiş bir e, bina ile az sonra arayacağım. Sakın çıkış yapmayasınız. Yani bunlar da az ganimet değil yani. Köyler kolay. yetmiş bine yetmiş bir bin. Evet görüyorsunuz böyle bir köy çıktı. yüz kırk dört bine yüz yetmiş sekiz bin ama ee, pek alınabilecek bir köy değil. Aa uşaklar ha, güzel bir köy. Köy binası yedi. Her şeyi zayıf. Ha buradan da tutup alayım mı ben bu ganimeti? Almayayım ama gördüğünüz gibi güzel yani. Merkeze doğru girerdim ben buradan muhtemelen. Devlerimle falan filan. Ama girmeyeceğim tabii ki. Gerek yok. Evet uşaklar gördüğünüz gibi ha böyle güzel bir köy çıktı şimdi. Ha bu köyü bu sefer şey yapacağım. Yine ki yedi yüz kupalarda. Ee, ne yapsak ne yapsak ne yapsak, nereden girsek? Nereden girsek? Ha buralardan bir yerden gireceğim ha bile. Niye buradan girdim hiçbir fikrim yok uşaklar. Girmek isterim kendi kendime. Evet hemen bir niye bu kadar erken attı bu konuda da hiçbir fikrim yok. Ha böyle kenarlara barbarlar bir temizlesin. Okçular da peşine yardım etsin. Tamam. Oh. Gelsin paracıklar paracıklar katlansın hep paracıklar. Ha böyle bir şey atalım. Ondan sonra artık yavaş yavaş goblinleri, goblinler gerçi içeriye doğru girmesi lazım. Heh, girdi goblinler içeriye doğru. Oh. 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 Katlansın hep paracıklar. Hadi bakalım. Lan oğlum bak. Oğlum bak git. Bak kıracağım kafanı. Bak. Bak havan. Havan ayıp ediyorsun ha. Havan ayıp ediyorsun yani bak. Gerçekten ayıp ediyorsun havan. Allah havan oraya ateş edecek. Ha bu havanı alamadık gitti ya. Ha bu kenardan da bile alalım. Tamam. Ha buradan da bile alalım.
Havanları alamadık gitti ha. Havanlar mahvetti bizi. Yemin ederim alttan girseydik daha iyi olurdu. Niye üstten girdik bilmiyorum. Neyse yani siz daha iyi bir saldırı yapıp alırsınız yani. Bir zahmet alın yani. Alttan girmemiz lazım. Giremedik alttan. Düşünemedik onun saldırıyı. Ya sonuçta çıkay yani uşaklar. <laughs> Rezillik. <laughs> Lazerli rezil oldu. Evet. Güzel sistemli bir saldırı yapamadım. Yapacak bir şey yok. Askerlerim de bitti. Gördüğünüz gibi çıkış yaparım. üç tane büyücü. Yani kötü bir saldırıydı yani, ne yalan söyleyeyim. Olsun yani, sonuçta ganimet, iyi bir ganimet vardı orada. Şimdi e, yok daha bu hesap böyle uşaklar. Evet uşaklar, şimdi diğer köyüme geçelim. Diğer köyüme geçelim. Evet. Evet uşaklar, nihayet yedi yüz on iki kupalara kadar düştük. Bundan sonrası bakalım nasıl olacak, nelerle karşılaşacağız, ne yapacağız. Evet, e, askerlerim hazır olunca başlayacağım uşaklar. Evet uşaklar, şimdi bakayım şimdi köylere. Evet, askerlerim hazır. Ha şimdi bakayım bakalım ne varmış ne yokmuş. yedi yüz kupalarda neler çıkacak. Evet, merakla ben de bekleyelim. Arkadaşın anlattığı kadar var mıymış? Mesela iksiri arayanlara al sana iksir. Köy binası altı daha. Rahat bir şekilde köy binası sekiz için fullenebilecek bir yer. Alırsın iksirini, yüz bin iksirini çıkarsın. Başka var mı? Köy binası sekiz şu anda. Bunu geç. Evet, iksir görürsün bak, depoyu, depoyu nereye koymuş, hemen al buraya. Ha bu taraftan girdiğin zaman bütün iksiri alırsın çıkarsın. yüz doksan iki bin, iki yüz bin iksir işte al. Kara iksire doğru doğru ulaştığın zaman dört yüz doğrudan al sana. Daha ne yani, süper. Evet uşaklar, gördüğünüz gibi saçma sapan bir düzen. yüz elli altı bine yüz on beş bin görüyorsunuz. Rahat bir şekilde içeriye girer. Rahat bir şekilde alırsın. E, havan ha burada, bir havan daha burada, bir havan daha burada. Ha buralara koy şeyleri. Artık ne koyacaksan yani al havanları, çok dışarıda kaldıklarından dolayı gerisi zaten iş yapmaz. Zaten basit bir köy yani. Bunu da alırsın. İyi de ganimeti var. Evet, burada da fena iksir yoktu ama öyle çok şey değil yani. Bu ne yapmış bu? Hey gidi Fadime. Hey gidi. Yemiş kafayı. Geç bunları. Beraber köyleri inceliyoruz uşaklar. Ne var buralarda? Ölü köyler nerelerde? Ölü, bunların hepsi ölü. Gördüğünüz gibi yani. Hiçbirisi çalışmıyor. Evet. Ha bunda burada ne işi var ya? Ha bu da ganimet araya burada var ya. Siz var ya, siz ne çakalsınız ha. Gelmişler araya ganimet araylar. Evet, gördüğünüz gibi depo direkt burada. Al geçsin, yarısından fazlası. Neredeyse yetmiş beş bin ha bunun içinde zaten. Baza buradan geçsin, al geç.
Onun köy binası altıya veya aha çok iyi bir ganimet çıktı. Ee, ama depolar içeride, tamam, bu normal bir köy. Evet, böyle saçma sapan bir köy daha. Bakarız, iyi bir ganimet çıktı ama yine depolarda, ama şeylerde de, çıkarıcılarda da var yani biraz, ama çıkarıcılar fazla dışarıda değil. İçeriye, genel olarak içeriye koymuş. Duvarların içine koymuş çıkarıcıları. Bu sebeple geçelim. Gördüğünüz gibi uşaklar, hoşunuza gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Arkadaşımın ee, söylediği bir şey. Ama bence bence araştırılıp çok rahat bir şekilde çok rahat bir şekilde e, güzel köyler bulunup e, ganimetleri alınabilecek köyler vardır diye düşünüyorum. Ki var yani, gördünüz. Gördünüz yani, videonun başından buraya kadar izlediyseniz yani görmüşsünüzdür. Ee, ölü köyler uşaklar, görüyorsunuz. Hep şeyler, mezarlar var zaten. Girilmemiş belli ki. Her her baktığımda mezar var gördüğünüz gibi. Tabi bunun için araştıracaksınız yani, başında duracaksınız. Mesela ha bu köy çok güzel. Gördüğünüz gibi gir fulle al ganimeti çık arkadaş. Bayağı iyi bir ganimet. Ha, görüyorsun. Ha gör. Bayağı iyi bir ganimet. Şimdi ben saldıracak mıyım diye merak edenler varsa saldıracağım. Ha buna saldırmayı bekleyeyim. Çıksın da saldırayım diye bekleyeyim. Hemen bir saldıralım. <laughs> İyi denk geldi şaka bir yana. Evet, ne yapalım? Ha buradan doğru. Abi bu ne ya bu? Dur. Bu da duvarsız. Yok. Bu da savunmasız köy ya. Vallahi bu da savunmasız köy. Ha buna saldırayım alayım ya. Duvar kırıcılar. Tamam. Ve videoyu böylece abone saldırıp ganimetini aldıktan sonra bitirelim. Uşaklar görüyorsunuz yani beleş, boş beleş bir köy. Savunma koymuş ha. Topun yanında bir sürü savunma koymuş. O topu kırarsak aa şeyleri de var. Aa, gizli testleri de koymuş. Benim gibi değil. Savunmasız mavunması değil bu köy. Bu köy bayağı bildiğin köy yani. Evet. Ben sana öfke atarım abi. Sen beni yanıltırsan, sen bana der, sen bana dersen ki nerede havan var la burada? Havanı göremedim ha, ha şey bomba patladı, tamam. Dedim havan mı patladı? Sen beni yanıltırsan, savunması görünüp de savunmalı şekilde çıkarsan ben de böyle öfkeyi basarım arkadaş. Bana yamuk yapmayacaksın. Faris. Faris Junior. Büyü de gel kardeşim, daha Junior'sın. Evet. Bu şekilde uşaklar gördüğünüz gibi boş beleş bir bu kadar ganimeti aldık. Rahat bir şekilde, kebap bir şekilde evimize dönüyoruz. Ha buradan da aldım. Mis. Oh. Tamam. Evet uşaklar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Las kaçar uşaklar. Görüşmek üzere. Eyvallah.